Sabancı Gençlik Seferberliği kapsamında açtığımız Çimsa Teknoloji ve Etki Merkezimizde eğitimlerimizin sonuna geldik. Beyin göçünü beyin gücüne dönüştürmek üzere çıktığımız bu yolda mezunlarımızın heyecanlarına ortak olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Çimsa ESTÜ Akademi kapsamında bu dönem Çimsa'dan beton, çimento ve alternatif yakıt üzerine eğitimler aldık. Bu dönem çok değerli mentörlerimiz Afyon'dan, İstanbul'dan, Eskişehir'den, Mersin'den geldiler. Bizlere eğitimler verdiler.
Bugün Ideathon etkinliği kapsamında arkadaşlarımla birlikte alternatif yakıt ve ham madde üzerine gerçekleştirdiğimiz projelerimizi jüri üyelerimize sunacağız. Sunum için çok heyecanlıyız.
Eğitimlerin sonunda teknik gezi düzenledik Çimsa fabrikasına ve oradakilerle iletişim kurma fırsatımız oldu. Ve bugün Ideathon eğitim programımız var. Bize verilen proje konularıyla alternatif yakıt ve ham madde konusunda arkadaşlarımla fikirler üretiyoruz ve değerli jüri üyelerine bugün sunumumuzu gerçekleştireceğiz.
Çok büyük bir emek var. Yani bu binanın yapımından başlayarak bugünü görmek gerçekten de bizim için çok gurur verici. Umarım almış olduğunuz hem teknik eğitimler hem kişisel gelişim eğitimleri kariyeriniz boyunca sizin işinize yarayacak bilgiler sizlere kazandırmıştır, beceriler kazandırmıştır. altı hafta süren projemiz kapsamında gençlerimizin hem teknik anlamda yetkinliklerini geliştirme fırsatı bulduk hem de kişisel gelişimlerine katkı sağladık. Ideathon etkinliğimizin son gününde bugün hep birlikteyiz ve onların yenilikçi çözümlerini dinliyoruz. Özellikle çimento sektöründe sürdürülebilirlik alanında yaptıkları bu yenilikçi projeler çok ilgiyle izlediğimiz projeler oldu.